Kura Nehri ile birlikte Kafkasların en büyük iki nehrinden biri olan Aras Irmağı, Türkiye'den kaynaklanıp 4 ülke ve bir özerk bölgeyi kat ederek Azerbaycan'da Kura Nehri'ne karışır. Türkiye ve Ermenistan Aras Nehri'nin ana su kaynaklarını barındırır. Havzada toplanan sular Aras ve Kura nehirleri aracılığıyla Hazar Denizi'ne dökülür. Türkiye 356 km. Aras Irmağı, Bingöl Dağları'nın kuzeyinden kaynaklanan derelerin birleşmesiyle doğar. Palandöken, Şahvelet, Çakmak Dağları arasında kuzeydoğuya ilerler. Köprüköy'de Hasankale Çayı ile birleşip doğuya döner. Yaklaşık 250 kilometre Horasan, Sarıkamış ve Kağızman ilçelerindeki dağlık bölgelerden geçerek Ermenistan sınırına ulaşır. Ermenistan sınırında ortalama debisi 57 metreküp olan Aras, Türkiye'de 22.285 kilometre karelik bir havzaya akaçlar. Türkiye-Ermenistan sınırı 145 kilometre. Aras, Türkiye'deki en önemli kolu Arpaçay ile birleştiği noktada Ermenistan sınırına ulaşarak yaklaşık 20 kilometre güneydoğuya akar. Tuzluca ilçesinden itibaren kuzeyde Ararat Ovası, güneyde Iğdır Ovası arasında önce doğuya sonra güneydoğuya yönelir. Nehir, Dilucu'nda Ermenistan sınırından ayrılır. Sınır hattı boyunca en önemli kolları kuzeyden nehre ulaşan Arpaçay, Metsamor ve Hrazdan ırmaklarıdır. Türkiye-Nahçıvan sınırı 17 kilometre. Aras Nehri, Ağrı Dağı'nın doğusunda Türkiye-Nahçıvan sınırına ulaşır. Sınır boyunca menderesler çizerek ilerler. Aras Irmağı Hasret Köprüsü'nden 4 kilometre sonra Ağrı Dağı eteklerinden kaynaklanan Karasu Çayı ile birleştiği noktada Türkiye sınırından ayrılır. Nahçıvan-İran sınırı 220 kilometre. Aras Nehri Karasu Çayı ile birleştiği noktada Nahçıvan-İran sınırına girer. Menderesler çizerek Arpaçay ve Nahçıvan ovaları boyunca güneydoğuya akar. Nehrin en önemli kolları Nahçıvan'da ırmağa karışan Arpa, Nahçıvan, Eldizi ile İran'da karışan Zenkmar Çayı'dır. Nahçıvan Özerk Bölgesi tamamen Aras Nehri havzası içindedir. Aras, Culfa şehrinden sonra doğuya yönelir. Derin vadiler arasında Ordubad şehrini geçerek Nahçıvan sınırından ayrılır.
Ermenistan-İran sınırı 47 km. Kafkasya Dağları'nı güneyden sınırlandıran Aras Irmağı, Aravik ve Kantal Ulusal Parkları arasında Ermenistan-İran sınırı boyunca doğuya akar. Sınır boyunca en önemlileri Megri Çayı olan ona yakın akarsu Aras'a dökülür. Yedibulak'tan sonra Aras Ermenistan sınırından ayrılır. Azerbaycan-İran sınırı 214 km. Ermenistan'dan ayrıldıktan sonra Aras Irmağı kuzeydoğuya yönelir. Karabağ ve İran arasındaki dağlık alanda derin vadileri izleyerek Azerbaycan ve İran sınırını çizer. Güney Kafkasya Dağları'ndan kaynaklanan debisi yüksek Okçuçay, Hekeri ve Kondolan ırmakları bu sınır boyunca Aras Nehri'ne kuzeyden, Karasu Çayı ise güneyden karışır. Bu önemli kollar sayesinde debisi neredeyse iki katına çıkarak saniyede 268 metreküpe ulaşır. Aslandüz şehrinden sonra dağlık alandan çıkan ırmak yaklaşık 70 kilometre sonra sınırdan ayrılır. Azerbaycan 73 kilometre. Behramtepe şehrinde tamamen Azerbaycan topraklarına giren Aras Nehri, İmişli ve Saatli rayonlarından geçerek kuzeydoğuya akar. Nehrin debisi kendisine katılan dere ve çaylarla 285 metreküpe kadar yükselir. Aras Nehri bir kanalla suyunun bir kısmını doğrudan Azerbaycan ovalarına ve Hazar Denizi'ne gönderir. Aras Irmağı Sabirabad şehrinde Kura Irmağı'na dökülür. Aras Nehri, Nahçıvan dahil Azerbaycan'daki 18.140 kilometre karelik bir alanın sularını toplar.